Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Hide and Seek yani saklambaç oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber yani saklambaç oynuyoruz tabletten.
Ben Defne tabletten, ben şeyden. Arkadaşlar oyuna başlar başlamaz ebe olursam ne derim?
Bilgisayardan. Bilgisayardan oynuyorum.
Oh my god derim yani oyuna başlar başlamaz. Bir kere arkadaşlar oyuna başlar başlamaz şey olmuştu.
Bir ebe.
Evet. Defne de ikinci tur olmuştu. Üçüncü tur yine ben olmuştum. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Ama ben de olmuş. Ben ablamdan sonra.
Arkadaşlar bakın arkamda böyle bir petim var. Çok tatlı.
Abla neredesin?
Wow, fight. Şimdi arkadaşlar buraya geldik.
Abla.
Şurada bir tıpa gibi bir şey var ya.
Abla arkandayım.
Buraya basınca bu yukarıya ışınlanıyor. Benim amacım şimdi şuradan şöyle gireceğim.
Abla beni de bekle. Beni de bekle. Annem geldim. Bekle.
Ay az kalmış. Hemen 30, 31, 30 falan dakika kalmış. Şu dolapta ne var arkadaşlar? İçi boş dolabın. Ben şuradan aşağı ineceğim.
Benim yerime gelin bence.
Yani şu an buradaki parayı alacağım. Buradaki paraya geleceğim. Hoppa, geldim. Şu an içine giriliyor mu? Mank girmiyormuş. Hemen az kaldı. Ebemiz şurada olacak arkadaşlar. Şuradan inecek. İndiği an ben de aşağılara doğru gideceğim. Şu adam ölmek istiyor bak. Bakın. Bu arada ebe sizden yani normal oyunculardan daha hızlı. O yüzden burada görünmemek önemli. Şimdi arkadaşlar hemen arkadaşlar inelim aşağı. Ebe nerede? Şuradan bakalım. Arkadaşlar bu arada şuradan biliyorsunuz. Buradan ebeyi izleyebiliyorsunuz. Hemen şu alttan da bize abone olup bildirimleri de açabiliyorsunuz. Like atmayı da unutmuyorsunuz. Şimdi bu şu an kitaplığın orada takılıyor.
Beni de izle bence.
Arkadaşlar biz şu taraflardayız. Şunu şöyle göstereyim.
Beni izle istiyorsan.
Şuradayız biz. İzlemeyi durduralım.
Abla ben de senin yanına geleceğim.
Bakın şu an ebe şuralarda falan. <clears throat> Ben şimdi birazcık inmeye çalışacağım.
Abla
Hoppa, ocağın üstüne atlayıverdim. Arkadaşlar orada. Ebe orada. Buradan buraya gelebileceği bir yer var mı? Nereden gelebilir? Şuradan gelebilir. Sonra oradan gelebilir. Şimdi arkadaşlar şu an ebe altında. Şu an benden yaklaşıyor şu an bana. Şu an arkadaşlar ebe tam altımda, görüyor musun? Görüyor musun? Ya şuraya biri gelmiş de gitmiş. Çünkü buranın içinde para vardı. Gidiyor mu? Bakalım. Nereye gidiyor? Şurada. Şimdi ben de oraya gitmeye. Bu oraya indi mi? Hop ben de hemen buraya gelirim.
ayağımı çıkartayım.
Buradan koşarım.
Hayvan. Ben penguenimi çıkarttım abla.
Koşarak şuraya gireceğim. Ne? Defne pengueninin güvenini çıkarmış. Şimdi arkadaşlar bakalım ebecimiz neredeymiş? Şu anda ebe bizim az önceki olduğumuz yerde, iyi ki kaçmışız. Şu anda biz buradan atladık. Şuradayız arkadaşlar biz. Şu an şuradayız. Ebenin uzaklaş.
Abla ben buradayım.
Ebe uzaklaş. Geliyor mu?
Abla.
Geliyor.
Abla ben buradayım.
Geliyor vallahi geliyor. Aa kaç kaç. Kaçarım. Ay öldüm arkadaşlar ya. Kaptan Çıktan diye bir film var. Oradan. Orada da George vardı. Bu arada arkadaşlar bu burada değil de mutfakta mıydı? Bir yerde bir dolapta Kaptan Çıktan'ın resmi var. Yani kitabı. Kitabının resmi.
Evet.
Arkadaşlar ben şu tahtanın üstüne çıkacağım. Bakın oradan çıkılıyor.
Aa, benim petim gelmiş.
Bakın kız şuraya gitti ve çıktı. Ben de çıkacağım. Oradan iyi kaçılır çünkü. Arkadaşlar bu arada şuraların içinden de kalabiliyorsunuz falan filan. Mesela burası mıydı? Bak yok. Karşı tarafın böyle içine girebiliyorsun buranın.
Ya ben
Bu arada buradaki merdivenlerin içine de giriliyor. Yani bir sürü saklanacak yer var oyunda. Burası kız burası. Yanlış yere gitmiş. Şu anda bu tarafa doğru mu geliyor? Evet, şu anda bu tarafa doğru koşuyor resmen. Şu anda arkadaşlar. Heh, tamam geldi.
ne?
Ben şöyle
Kim?
şu ha.
Ebe nerede?
Ay yanlışlıkla oraya atladım. Ah, ha, ha, ha. Ebe nerede bakalım? Ebe şu anda buralarda. Şu anda tekrardan gidip buradan gidebilir miyim? Aa, bu çekmecenin içi de varmış. Wow. Fark ediyorum. Şimdi koş. Görmesin. Görme. Ebe orada. Gördün mü beni? Görmedi. Ebe orada arkadaşlar, görmesin beni. Değmesin yağlı boya.
Beni görmek üzereydi. Gördün mü beni?
Ebe nerede? Ebe şuraya gitmezse sıkıntı yok.
Beni kovalıyor.
Ne?
Beni kovalıyor.
Defne öldük arkadaşlar. Defne öldü.
Hoppa. Ben buradayım şu anda. Beni görüp de şu tarafa doğru giderse o zaman sıkıntı. Zaten görüyoruz ama şuradan bakalım. Aha, oyundan çıkıyor galiba arkadaşlar.
Batik.
Ne oluyor? Arkadaşlar şurada yukarılarda geziliyor. Burası acayip güzel bir yer. En sevdiğim olabilir yani. Ama ben ebe olmak istemiyorum bu tur.
İnşallah ben çıkarım.
Çünkü en sevdiğim geldi.
İnşallah ben çıkayım. İnşallah ben çıkayım.
Ya en sevdiğim geldi ya.
İnşallah ben çıkayım.
Defne çıkmasın. Defne, birbirimizi öldürmeyelim çıkarsak.
İnşallah ben çıkayım.
Aa, Defne şey diyeceğim arkadaşlar. Defne çıktı ya şimdi, birbirimizi öldürmüyoruz değil mi?
Evet evet.
O yüzden arkadaşlar mükemmel.
Bana bak. Tam benim yanımda durabilirsiniz.
Selam.
Tam benim yanımda durabilirsiniz.
Ben neden tüylü yapamıyorum? Neyse, tüylü dediğim şöyle el sallayayım. Ben arkadaşlar ben de size bu haritayı gezdireyim o sırada. Aa, düşüyordum. Haritayı gezdireyim. Da nasıl gezdireceğim? Bakın. Burada bir bisiklet var. Turumuz bitmiştir. Şurada sandığın kenarında bir zıplatma var. Hop, buradan zıplayıp buraya zıplayıp bak George. Üstüne bir şey gir George. Sonra buradan gelip buradan buraya saklanabilirsiniz. Burası bir saklanma yeridir. Şimdi şurada bir merdiven var. Buradan yukarıya da çıkabilirsiniz. Buradan çıkıp şu yukarılarda da gezebilirsiniz. Mesela buradan çıkarsanız
Önümü göremiyorum.
buradan çıkıp buralarda gezebilirsiniz.
Abla önümü göremiyorum.
Bakın. Mesela şu tablonun arkasında da saklanma yeri var.
Allah
Şimdi şuradan lambaya da atlayabilirsiniz ya da atlayamazsınız. Burada bir de bir tane daha merdiven var arkadaşlar. Buradan çıkmak daha mantıklı. Çünkü burası daha iyi.
Kim evde?
Böyle çıkıp buradan şeylerin arasında Necah diye biri öldürmüş Defne. Bakın buradan masaya da atlayabilirsiniz. Masaya atladıktan sonra gelip buradan sağa sola kaçabilirsiniz. Burası tam bir labirent. Labirent. Buralardan çıkmak mı istiyorsunuz? Delik buldunuz ve çıkmak mı istiyorsunuz? Çıkamazsınız. Onun için doğru çıkışı bulmalısınız. Mesela şurası. Şurası ha.
Burayı bulduğunuz zaman burası mükemmel. Balkonlu bir yer. Balkonlu bir yerde oturmak istiyorsanız burası mükemmel. Hem şurada bir pilates topunuz var. Hem burada bir pilates topunuz var. Yanınızda köpeğinizi alıp, keşke oturma olsaydı, böyle oturup insanları ölmelerini izleyebilirsiniz. Tabii ebeye yakalanıp kendiniz de ölmezseniz.
Ben görmüyor musun?
Defne'ye bakalım. Defne şu an burada. Benim size az önce gösterdiğim yer. Bu haritayı da her şeyi bileceksiniz. Şuraya çıkmak istiyorum ben. Oraya hiç çıkmadım da bakacağım. Suların üstüne çıkılıyor mu? Bakmalıyım. Şunlar genel... Evet, çıkılıyormuş. Buradan gelip şunu içine atıyorsunuz da. Gelip buradan ben gelirseniz burada bir çalışma masası var. Bunun içinde de saklanabilirsiniz. Veya ay burası bayağı uzakmış. Ben bunu yakın gibi düşündüm. Ha, şuradan atlarım. Mantık. Hoppa. Buradan atlayıp dışarıdaki boşluğu da izleyebilirsin. Veya böyle yapıp nerede oyun oynadığınızı da bir bakın. Şu anda boşlukta bir çadırın içinde oyun oynuyorum. Şu anda hayatınızı sorgulayabilirsiniz. Neyse. Şimdi hayatınızda dediğim Roblox'a neler yüklediniz ben şey yapıyorum. Mesela arkadaşlarınızla orada gidebilirsiniz. Gelirken hemen aşağı atlarsınız. Geri çıkarken böyle atlarsınız. Böyle falan yaparsınız. Onu atlatırsınız. Ya da şuradan gelip buraya atlanabiliyor mu? Dur bakacağım. Aa, ne kadar? Ne kadar az süre kaldı. Şurada bitsin, sonra videomuzun sonuna gelebiliriz.
Abla şuraya bir şey olmuş.
Dur şuradan bakalım. Ne oldu?
Ben bir şey koymadım. Oraya bir şey olmuş, baksana.
Ha. <laughs> Defne buraya yapıştırıcı koymuş.
Ne? Ben seni öldürmeyeceğim.
Biliyorum.
Ama yine
Başkalarının için koyduğunu biliyorum.
sen buraya bas, bir şey yapacağım.
Ama oh! <laughs> Şu anda gülüyor arkadaşlar. Beni öldürmeye çalışacak. Ama zaten öldüremez çünkü 10 saniye kaldı. Bakın balkonlu evimiz buradan, bunu da izleyebiliyor. Diye başka bir balkonlu evimiz de buradan buraya hizmet veriyor.
Hadi karşıma otur petim. Hadi karşıma otur.
Hoppa. Ve turumuz bitmiş bulunmaktadır.
Sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kapatma. Bay bay. Kapatma abla.
Bay bay arkadaşlar.